Hepinize yeniden merhaba sevgili dokuzuncu sınıflar. Sizinle üçüncü etkinlikte kalmıştık. üçüncü etkinliğimizle devam edeceğiz konu anlatımlarımıza. Ee, şimdi ben hemen şunu bir indireyim bir saniye. Ee, açayım size görselini bunun. O bayağı biz kalemi falan elimize almışız farkında olmadan. Hemen şöyle başlatalım. Hı. Bugün ne işleyeceğiz sizlerle? Hidrojen bağının oluşumu ve maddelerin fiziksel özelliklerine etkisinden bahsedeceğiz hidrojen bağının. Öncelikle hidrojen bağı zayıf etkileşim miydi, güçlü etkileşim miydi? Hemen bunu bir düşünelim. Zayıf etkileşimlerimiz içerisindeki en güçlü etkileşim hangisiydi? Hidrojen bağıydı. Peki nasıl oluşuyormuş? Hemen bakalım. Hidrojen bağı katı ve sıvı fazda moleküller arasında etkin olan bir etkileşimdir. Dipol-dipol etkileşiminin özel bir hali olup bu dipol-dipol etkileşiminden daha güçlüdür. Bir moleküldeki fon atomlarının yani flor, oksijen ve azot atomlarının herhangi birinin ortaklanmamış elektron çiftiyle diğer bir moleküldeki kısmi pozitif yüklü hidrojen atomları arasında oluşan etkileşime hidrojen bağı denir diyor. Şimdi hemen şuradan göz atalım sizinle. Burada hidrojenle birlikte bağlanmış olan oksijenlerim bir diğer su molekülündeki, bakın aynı molekülün içindekinden bahsetmiyorum. Şuradaki noktalı kısımda birleştirilmiş olan bir diğer su molekülünün içindeki kısmi artı yüklü hidrojenle ne yapmış? Bağ oluşturmuş. Şöyle geçici bir moleküller arası bağ oluşturmuş. İşte burada kırmızıyla gösterilen bağ biz ne diyormuşuz? Hidrojen bağı diyormuşuz. Aynı şekilde buradaki azotla başka bir hidrojenin, aynı şekilde yine buradaki oksijenle başka bir amonyak molekülüne bağlı olan hidrojenin arasındaki bağı biz hidrojen bağı diyormuşuz. Peki burada dikkat etmem gereken bir şey var mı? Hemen şu alttaki yazıyı okuyarak onu da öğrenelim. Hidrojen bağının oluşabilmesi için bir molekülde hidrojen atomuna bağlı elektronegatifliği yüksek ve ortaklanmamış elektron çifti bulunduran flor, oksijen ve azot atomlarından biri olmalıdır diyor. Yani ben direkt şuradaki hidrojeni gidip başka bir hidrojenli bir molekülle bir araya getirdiğimde alın iki tane hidrojenin birbirine değmesi hidrojen bağıdır diyemem. Veya elimde hidrojen içeren herhangi bir bileşiğin başka bir işte F O N içeren başka bir bileşiğe değmesine de hidrojen diyemem. Ne gerekiyormuş? İki tane değdirdiğim molekül içerisinde de benim fon elementlerinden birinin olması gerekiyormuş. Burası önemli bir nokta. Unutmayın bu sözümü. Bununla ilgili bir soru çözeceğiz biraz sonra. Tekrar ediyorum. Birbirine değdirdiğim iki tane bileşiğin ikisinde de bu fon elementlerinden birinin olması gerekiyor. Yalnız bir tanesinin hidrojene değmesi yeterli ama her ikisinde de bunlardan birinin bulunması gerekmekte. Aynı bileşiğin moleküller arasında olabildiği gibi farklı bileşiklere ait moleküller arasında da oluşabilen hidrojen bağı aşağıdaki şekillerde gösterilmiştir diyor. Bakın burada iki tane, yani bir amonyak bileşiğinin içindeki amonyak moleküllerinin arasında göstermiş bu bağı. Buradaysa tamamen birbirinden farklı bir su bileşiğiyle bir amonyak bileşiğinin atomları arasında göstermiş buradaki hidrojen bağını. Yani hem aynı e, Aynı bileşiğin içinde de olabilir diyor. İki ayrı bileşiğin molekülleri arasında da olabilir diyor. Yalnız ne olamaz? Tek bir molekülün içinde olamaz. Mesela şuradaki sadece şurada bulunan H iki O molekülünün hidrojeni ile oksijeni arasında olamaz bu hidrojen bağı. Zaten hidrojen bağı moleküller arası bir bağdı. Molekül içi bir bağ değildi. Unutmayın bunu. Şimdi hemen biz birinci e, sorumuzla başlayalım. Ne sormuşuz burada? Bakalım. Yukarıda verilen maddelerden hangilerinin molekülleri arasında yoğun fazla hidrojen bağı etkindir? Şimdi ben ne arayacağım burada? Fon elementlerinden birine bağlı bir hidrojen arayacağım ki bu bileşiğin içerisinde de yine diğer moleküllerde bu fonlardan bulunsun. Şimdi bir kere bunun içerisinde herhangi bir fon var mı? Yok. İkinciye bakıyorum. Burada fon elementlerinden kim var? Oksijen var. Bunu açtığım zaman ben şöyle bir yapı düşünün. C H üç, C H iki, O, H şeklinde açacağım. E bu molekülden binlerce tane olduğu zaman bunun yanında bir tane daha bundan olduğunda ne olacak? Bunun oksijeniyle yandaki aynı molekülün hidrojeni arasında, işte şöyle gösterelim onu da. Bu molekülden bir tane daha çizdiğimi düşünün yanına doğru. Şimdi uzatmayayım. Bununla şunun arasında bulunan bağ ben ne diyeceğim o zaman? Hidrojen bağı diyeceğim. Dolayısıyla iki numara benim kategorilerimden birisi olabilir. Peki üç numarada herhangi bir fon elementi görüyor muyum? Hayır, sadece karbon var. Yani hidrojenden hariç F, O, N elementlerinden hiçbiri yok. Dolayısıyla üç de olmaz. Dördüncüde de yine herhangi bir fon elementi göremiyorum. Dolayısıyla benim cevabım yalnızca iki oluyor bu birinci soru için. Ee, devam edelim. İkinci soruya bakalım. Amonyak yani N H üç bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur açıklayınız demiş. Yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağı bulunur diyor. Evet, az önce hatta N H üçün açık formunu görmüştük zaten. Bir moleküldeki N ile diğer bir moleküldeki hidrojen arasında e, hidrojen bağı bulunabilir. Bunu söyleyebilirim ben. Moleküldeki azot ve hidrojen atomları arasında oluşan bağ hidrojen bağıdır. İbareyi tekrar okuyorum. Molekülde azot ve hidrojen atomları arasında oluşan bağ hidrojen bağıdır. Hayır, atomlar arasındaki bağlar güçlü bağlardı. Unutmayın, moleküller arasındaki bağlardan konuştuk biz bu hidrojen bağı ve diğer zayıf etkileşimlerin tamamında. Dolayısıyla molekül herhangi bir N H üç molekülünün içindeki birbirine bağlayan bağlar güçlü bağlardır. Bunların hidrojen bağıyla ilgisi yok. Hangisi hidrojen bağı olabilir? Bir moleküldeki azot atomuyla başka bir moleküldeki hidrojeni birbirine bağlayan hidrojen bağıdır. Dolayısıyla bu ibare yanlış. Bileşikteki deseydi belki bileşikteki N ve H işte farklı farklı molekülleri birbirine bağlayan deseydi doğru ama atomları arasında dediği için ne yazık ki kaybetti. Moleküldeki merkez atom pozitif yük merkezidir demiş. Merkez atomum kim benim?
Burada tabii ki merkez atom azot olacak arkadaşlar. En çok bağ yapmaya müsait olan, üzerinde en çok ortaklanmamış elektron çifti bulunduran merkez atomum oluyordu benim. Yine bununla ilgili e, elektronegativite söz konusu çünkü burada. Elektronegatiflik, iyonlaşma enerjisi gibi birinci dönem konularımız vardı. Onların da linkini ben bırakırım buraya. Onları lütfen izleyin, tamamlayın. Nasıl karar veriyoruz kimin merkez atomu olacağına, bunu unutmayın. Hemen şurada eşleşmemiş elektronlarını da koyalım. Zaten buradaki e, elektronlar, elektronun kendi yükü ne arkadaşlar? Eksi yüklü elektron. E, merkez atomunun üzerinde de eksi yüklü bir tane ortaklanmamış elektron çifti bulunduğuna göre benim merkez atomum sanki kısmen eksi yüklü. Etrafındakiler de kısmen artı yüklü gibi görüneceği için moleküldeki merkez atom negatif yük merkezidir demeliydi burada. Şimdi bu konuyla ilgili üçüncü sorumuza geldik. Bu, e, bu bileşik çiftlerinden hangilerinde moleküller arası hidrojen bağları bulunur? Açıklayınız diyor. Şimdi ben ne arayacağım? İki tane molekül arasındaki bağda her ikisinde de fon elementi olacak. Bakın her ikisinde de, iki bileşikte de fon elementlerinden herhangi biri olacak. İkinci yargım ne olmalı benim? Bu iki bileşikteki fon elementlerinden bir tanesi, yani en az bir tanesi hidrojene bağlı olacak. Birincisi her ikisinde de fon olacak. İkincisi gerekirse sadece bir tanesi ama en az bir tanesi hidrojene bağlı olacak. Şimdi buna bakıyorum. İşte burada dikkat etmem gereken şey buydu. Birincide fon elementim var mı? Var. İkincide fon elementim var mı? Var. Ve bunlardan sadece biri de hidrojene bağlı olsa olurdu. Ama nedir burada? İkisini de bağlamış. İşimi sağlama almışım. Ama buradaki fon, daha doğrusu buradaki hidrojen bağı ne ile neyin arasında olacak? Mesela şuradaki hidrojenle buradaki azot arasında veya buradaki hidrojenle buradaki flor arasında olacak. Şimdi şunu bir geri alayım. Çok karaladık çünkü. Aynı, aynı atom içerisinde, aynı molekül içerisinde olmayacak. Bunlar karşılıklı olacak. Yani buradaki N'in buradaki H'la, buradaki F'nin de buradaki H'la aralarında oluşturabileceği bağlara biz hidrojen bağı diyoruz. Neticede bunların arasında hidrojen bağı bulunabilir. İkinciye geldiğim zaman bakın burada fon elementlerinden biri, burada da fon elementlerinden biri var. Burada sadece şu hidrojenin bile buna bağlı olması, e, oksijene bağlı olması burada hidrojen e, bağının olduğunu göstermekte yeterli. Üçüncüye geldiğim zaman birincide fon elementlerinden biri yok. İkincide oksijen var ama birincide olmadığı için üçüncüyü de eliyorum. Zaten burada hani şöyle bir durum var. İyonik bir katının suda çözünürlüğü gibi bir durumdur bu. Ama yine de baktığımız zaman zaten fon elementlerinden biri olmadığı için elendi gitti. Son örneğimizde peki Birincide fon elementlerinden biri var, ikincide fon elementlerinden biri yok arkadaşlar. Hidrojen olsa bile fon elementine bağlı olmadığı için bu taraftaki D, bunlar arasında da herhangi bir e, hidrojen bağından bahsedemiyorum. İşte şimdi asıl noktayı anlamışsınızdır umarım. İkisinde de fon elementlerinin olması gerekiyor dedik. Bu çok önemli bir noktaydı. Dolayısıyla cevabım sadece bir ve iki olmalı. Şimdi geldim üçüncü yönergenin ikinci kısmına. Ne anlatıyoruz burada? Moleküller arası çekim kuvvetleri, biraz küçük yazmışlar, büyütelim olmazsa. Moleküller arası çekim kuvvetleri bir maddenin fiziksel özellikleri üzerinde etkilidir. Katı bir, ya daha zaten bu moleküller arası çekim kuvvetlerine biz zayıf etkileşimler demiştik ve bunların da maddenin halini belirleyeceğini zaten söylemiştik biz. Katı bir maddeyi sıvı hale getirmek veya bir sıvıyı buharlaştırmak için moleküller arası çekim kuvvetlerini yenmeye yetecek kadar enerji gerekir. Bu çekim kuvvetlerini yenmek onları bir arada tutan kuvvetten daha büyük bir enerji vermekle mümkün olur. Moleküller arası çekim kuvvetleri ne kadar büyük olursa kullanılması gereken enerji de o kadar fazla olur. Tabii ki de yani o bağ ne kadar güçlüyse o bağı koparmak da o kadar zor olacaktır. Periyodik sistemin beş A grubunda bulunan atomların hidrojenle oluşturduğu N H üç, P H üç vesaire bileşiklerinin kaynama noktaları incelendiğinde N H üç bileşiğinin kaynama noktasının yüksek olduğu görülür. Hepsi beş A grubunda bakın bunların ama N H üçünkü daha yüksekmiş. Periyodik sistemin altı A grubunda bulunan oksijen ve kükürt atomlarının hidrojenli bileşikleri olan H iki O ve H iki S bileşikleri polar olmaları, molekülleri arasında dipol-dipol etkileşimleri ve London kuvvetleri içermeleri bakımından birbirine benzer. Ama H iki O bileşiği yüz derecede kaynarken H iki S bileşiği yani hidrojen sülfür bileşiği yaklaşık eksi altmış derecede kaynar. Bakın birçok özelliği birbirine benzemesine rağmen kaynama noktaları ne kadar farklı. Neden? Kaynama noktaları arasındaki bu büyük fark su molekülleri arasında oluşan hidrojen bağından kaynaklanır diyor. Bakın burada suda H iki O'da fon elementlerinden oksijen varken H iki S'de bunlardan biri olmadığı için moleküller arasında hidrojen bağı bulunmuyor bunun. Benzer şekilde yedi A grubu elementlerinin H F bileşiğinin kaynama noktası da grubun diğer elementlerinin hidrojenli bileşiklerinden daha yüksektir. H iki O, N H üç ve H F bileşiklerinin kaynama noktasının yüksek olmasının nedeni hidrojen bağıdır diyor. Bakın aslında olması gereken demiş H iki O, H F, N H üç, yani şu şekilde bir birbirine oldukça yakın olmalıydı bunların diyor. Yani e, bunlar tamam birbirine gene şurada da yakınlar, aslında da yakınlar ama kaynama noktası bu kadar yükselmemeliydi. Mesela C H dört burada atıyorum eksi yüz yetmişlerde kaynıyorsa N H üçte yüz altmışta, bunlar da işte eksi kırklarda falan kaynamalıydı normal şartlarda. Ama şu üçündeki kaynama nok-, e, bu üçündeki Hidrojen bağı sebebiyle bakın C H dördünki eksi yüz yetmişlerdeyken bunlarınki işte sıfır, elli ve yüz derecelere kadar dayanmış durumda. Bu tablodan bu kadarını görmemiz yeterli. Ne diyor? Periyodik sistemin beş A ve yedi A, beş A, altı A ve yedi A grubu atomlarının hidrojenli bileşiklerinin aynı ortamda kaynama noktaları yukarıdaki grafikte verilmiştir. Gördük zaten. Moleküller arası etkileşimler içinde dipol-dipol ve London kuvvetlerine göre daha güçlü olan hidrojen bağıdır. Sonuç olarak hidrojen atomu ile elektronegatifliği oldukça yüksek olan fon atomları arasında oluşan dipol-dipol etkileşimine hidrojen bağı denir. Hidrojen bağları Van der Waals kuvvetlerinden en güç, daha güçlü etkileşimlerdir. Hidrojen bağı içeren bileşiklerin kaynama noktaları Van der Waals etkileşimleri içeren maddelerden daha büyüktür. Molekülleri hidrojen bağı yapabilen bileşikler birbiri içinde iyi çözünür. Benzer benzeri çözer ilkesi vardı, hatırlayın. Moleküller arasında oluşan hidrojen bağı sayısı arttıkça maddenin kaynama noktası artar. Tabii ki bağ zaten güçlük katacağı için bu kaynama noktasını da yükseltecektir. Şimdi şuradaki birinci sorumuzla başlayalım. Aynı koşullarda H iki O bileşiğinin kaynama noktasının H iki S bileşiğinin kaynama noktasından daha büyük olmasının sebebi hangileriyle açıklanabilir demiş. H iki S moleküllerinin daha fazla sayıda elektron bulundurması. Şimdi bir bakalım elektron sayılarına. Hidrojende iki tane, oksijende yani bir, bir, iki tane buradan gelecek. Oksijende de buradan ne yapacak? on yapacak. Gerçi aşağıdaki tabloda varmış zaten. H iki S'in elektron sayısı ne? on sekiz. Ama işte burada esas meselenin elektron sayısıyla ilgisi olmadığını bilmem gerekiyor benim. Buradaki esas sebep H iki O molekülleri arasında tabii ki ne olması? Hidrojen bağının olması. Dolayısıyla birinci yönergem açıklama anlamında yanlış. Evet, doğru bir ibare. H iki S moleküllerinin daha fazla sayıda elektronu var. Bu doğru. Ama zaten bu e, bizim konumuzla ilgili değil şu anda. Bizim beklentimizle ilgili değil. O yüzden birinci yönerge yanlış diyorum. H iki O molekülleri arasında hidrojen bağlarının bulunması. Evet, kaynama noktasını asıl bu kadar arttıran şey zaten bu. H iki S molekülleri arasında London kuvvetlerinin etkili olması. London kuvvetleri dediğimiz bizim apolar moleküller arasında gerçekleşiyordu. H iki S molekülün benim apolar bir molekül olarak değerlendirilemiyor. Polar bir molekül olduğu için zaten arasında London kuvveti etkili değil. Dolayısıyla bu ibare de yanlış. Sadece iki numaralı ibarem doğru olduğu için cevabım yalnızca B oluyor. Yani yalnız iki ile B oluyor. İkinci soruya geldiğim zaman maddelerin aynı ortamda, yukarıda verilen maddelerin aynı ortamdaki kaynama sıcaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Bizim böyle bir sıralama yapabilmemiz için ilk başta bunların arasındaki etkileşimleri bilmem gerekiyor. Bir kere şu N A C L bileşiğim benim nasıl bir e, bağ yapısına sahip? İyonik bir bağ yapısına sahip. Dolayısıyla güçlü bir bağ olarak değerlendiriyorum ben iyonik bağını. Daha sonra C H dört apolar molekül olduğu için bunların arasındaki etkileşimde, yani şöyle yazalım. Molekül tipi Apolar, H C L polar, H iki apolar ve zaten apolar moleküller arasında da biliyorsunuz London kuvvetleri etkili. Daha sonra altta verdiği molekül de yine polar bir molekül. Zaten yapısından da karmaşıklığından da bunun polarlığını görebiliyorum ben. Aynı zamanda bakın burada yine fon elementlerinden oksijeni içeren ve diğer molekülünde de bunun kendi diğer molekülünde de hidrojeni içerdiği için içeriğinde hidrojen bağı da bulunduran bir polar molekül olduğunu gözden kaçırmamam gerekiyor. Şimdi iyonik olan her zaman daha güçlü demiştim. Dolayısıyla en büyük bir. Sonrasında bir kere polarlar apolarlardan zaten daha yüksek olacak kaynama anlamında. Bu da karmaşıklık, molekülün içindeki karmaşıklık ve e, pardon şöyle söyleyelim, bileşiğin içindeki karmaşıklık bizim e, kaynama noktamızı zaten güçlendiriyordu. Neden? Bir de polar bağlar apolar bağlardan daha güçlüydü. Unutmayın bunu. Peki iki tane polar molekülüm var benim. Biri H C L, biri de C H üç C O H diye geçiyor şu an burada. Asetik asitten bahsediyorum yani. Ama buradaki asetik asitte ne var? Hidrojen bağı var. Dolayısıyla bizim beş numaralı molekülümüz var sonrasında kaynama noktası yüksek, yüksek olan. Sonra H C L molekülü. Çünkü o da polar. Peki iki tane apolar molekül arasında da neye bakıyorduk biz? Molekülün ağırlığına bakıyorduk. C H dört mü ağır, H iki mi ağır? Tabii ki C H dördün ağır olduğunu bilmeliyiz. Zaten birinde iki tane hidrojen var sadece. Öbüründe hem iki hidrojen daha gelmiş hem de bir karbon daha gelmiş. İşte şeyleri vermese de size, atom ağırlıklarını vermese de yorum yapabilmeniz gayet kolay olmalı. Sonuncumuz da bizim kim? dört arkadaşlar. Sıralamam kaynama noktasının büyükten küçüğe doğru sıralaması ancak bu şekilde olabilir. Şimdi aşağıya doğru iniyorum biraz daha. Son sorumuza geldik. Aşağıdaki tabloda periyodik sistemin altı A grubunda yer alan elementlerin hidrojenle yaptığı bileşiklerin bir molekülündeki elektron sayısı ve bileşiklerin aynı ortamdaki kaynama noktaları verilmiştir. E buna göre hangileri doğrudur demiş. H iki S bileşiğinin kaynama noktasının H iki selenyum bileşiğinden düşük olmasının sebebi elektron sayısının daha az olmasıdır. Şimdi burada bu iki bileşik arasında kıyas yaparken elektron sayısı anlamında elektron sayısından başka bir fark görüyor muyum arada? Yani hidrojen bağı ile ilgili bir durum var mı? Yok. Çünkü ikisinde de fon elementlerinden biri yok. Ne yapıyoruz o zaman? H iki S'in elektron sayısı kaçmış? on sekiz. H iki S'nin elektron sayısı kaçmış? otuz altı. Buradaki tabloda peki elektron sayısı yüksek olanın kaynama noktası da daha yüksek olduğu için birinci ibaremizin biz doğru olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu doğru bir ibare. H iki O bileşiğinin kaynama noktasının yüksek olmasının sebebi moleküller arasında oluşan hidrojen bağıdır. Evet, zaten bunu artık öğrendik. H iki tellür bileşiğindeki molekül arası çekim kuvvetleri H iki selenyum bileşiğinden daha fazladır diyor. Bunu nereden anlayabilirim? Kaynama noktalarına bakarak anlayabilirim. Eksi iki mi daha büyük bir sayı? Eksi kırk bir mi?
Eksilik sayılarda sıfıra yaklaştıkça değer artıyor, öyle değil mi? O zaman eksi iki daha büyük bir değer. Yani H iki T aslında H iki S'den daha yüksek bir sıcaklıkta kaynıyor. Demek ki bunun moleküller arasındaki bağlar kuvvetli ki kolay kolay kopamıyor, kolay kaynayamıyor. Dolayısıyla ben üçüncü yönergemin de doğru olduğunu söylüyorum. Bu sorunun cevabı da E seçeneği olacak. Hemen sizinle bir sonraki dördüncü etkinlikte, dördüncü, evet, dördüncü etkinlikte görüşmek istiyorum. E, yükler yüklemez lütfen devamında siz de ekleyin. Bazen kamerayla ilgili, bilgisayarın kamerasıyla ilgili veya benim okul programımla ilgili bazı sıkıntılar çıkabildiği için videolar arası açılabiliyor ama bütün seriyi tamamlayacağımdan emin olabilirsiniz. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.